Bahsedeyim size isterseniz önce. Tanımayanlar varsa ben Gülşah Yıldız ama Yıldız soyadını alalı birkaç ay olduğu için bugün size biraz Gülşah Görgülü'den aslında bahsedeceğim. Aslında şöyle biraz geri gideyim ve kendi okul hayatıma bir döneyim istiyorum ilk önce. İlkokulda bile birazcık zorbalıklarla karşılaşmış bir çocukluktan, böyle kafasına silgi atılan bir çocukluktan aslında sonrasında başına taç takılan bir kız oldum ve aslında bu süreçte benim dönüm noktalarımdan bahsetmek istiyorum. Denizli'de doğdum. Şu anda 30 yaşındayım ve sporcuyum. Profesyonel olarak spor yapıyorum şu anda, Türkiye'deyim. Ve bu süreçte aslında okul hayatımda farklılıklarımı fark etmeye başlamıştım. Çünkü ailemin beklentisinin dışında aslında ablam mesela benim önümde çok bir örnekti. Çünkü o matematiği iyi, edebiyatı iyi, feni iyi, her şeyi iyi bir öğrenciydi. Ama ben liseye geldiğimde bile hemen resim yapacağım demiştim ve tabii bu o zaman için aileme ufak çaplı bir şoktu. Çünkü sanatla ilgilenmeyen bir aileden geldim ve ben sanatla ilgilenmek istiyordum. Tabii onlar için bu biraz farklıydı çünkü ablam çok başarılıydı, hep dersleri çok iyiydi. Ben resim okuyacağım dedim ve resim için çalışmaya başladım, kurslara gittim. Sonrasında lisede Güzel Sanatlar Lisesi'ni kazandım. Üniversitede de yine aynı şekilde Güzel Sanatlar'da okudum, resim, heykel, seramik okudum. Tamamen sanatla ilgilendim aslında okul hayatım boyunca. Tabii üniversiteye geldiğimde spora başlamıştım. Yani spor yapmaya başlamıştım ve kendimi ilerletmeye kararlıydım. Bu da şöyle başladı. Çok çok başım ağrırdı. Yani inanılmaz baş ağrısı yaşardım üniversitede ve biraz spor yapmaya başladım. Spor yapmaya başladığımda bu baş ağrılarımın aslında biraz azaldığını hissettim. Bana iyi geldiğini hissettim. Ve orada tamam dedim, ben artık bu spora devam edeceğim. Çünkü bu beni rahatlatıyor, bana iyi geliyor, beni gerçekten iyi hissettiriyor. Sonrasında yaklaşık 14 senedir spor hayatımı hiç bırakmadım ve şu anda da profesyonel olarak devam ediyorum. Aslında ben hep buraya gelirken şey dedim. Keşke hani bir soru cevap şeklinde olsaydı konuşma. Çünkü yaratılışımızda da var ki belli soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Doğuyoruz ve bir arayış içinde oluyoruz. Dolayısıyla en büyük hedefimiz aslında soruların cevaplarını, zorlu soruların cevaplarını bulmak bence.
Ben de bu yüzden soru cevaplamanın aslında hepimiz için çok daha kolay olduğunu düşünüyorum. Zorlu soruların bile cevabını arıyoruz çünkü. Fakat bana bir soru gelecek olsa herhalde ilk önce spora nasıl başladın olurdu. Bahsettiğim gibi böyle bir süreçle başladım. Bayağı bir uzun süre aslında spor hayatımda başarılı olamadım. Yani hep yarışmalara gittim, yarışmalarda iyi dereceler alamadım. İşte ikinci oldum, üçüncü oldum, beşinci oldum, sonuncu oldum. Hatta şöyle bir hikayem var, ondan bahsedeyim size birazcık. Yurt dışında bir yarışmaya gittik. Yarışmada ben 10 kişinin içinden 9. oldum. Ve şeyden indim, podyumdan indim. Tabii o zaman için anlayamadım. Üzüldüm bu arada tabii ki de. Sonrasında bu yarışmanın videosunu izlerken arkaya yarışma videosunu editleyen arkadaşın hüzünlü bir şarkı koyduğunu gördüm. Tabii o aslında komiklik olsun diye koymuştu ama benim için çok böyle kalp kırıcı olmuştu. Sonra dedim ki yok, yani ben kendimde bir farklılık arıyorum ve bir şey başarmak istiyorum. Bu başarmam gereken şeyin peşinden koşmak istiyorum. Yani benim için o kırgınlık aslında farklı bir noktaya ulaştı. Ve bilmiyorum, bir felsefe var, Japon felsefesi, belki duymuşsunuzdur, Kintsugi diye. Bu şu felsefe, kırılan bir şeyi onarmak için ondan daha iyi versiyonunu ve daha işlevsel bir versiyonu demek. Yani buradan şunu çıkarabiliriz. Kırılan bir şey aslında bir yok oluş mu yoksa yeni bir, daha iyi bir varoluş mu? Yani benim için bazı kırıklıklar, ki hepimizin hayatında vardır bu kırgınlıklar, kırıklıklar. Bazen dağılırız, bazen dökülürüz ve sonrasında ya yok olacağız ya da daha iyisini yapacağız ve daha iyi bir yerde var olacağız. Ben de kesinlikle daha iyi bir yerde var olacağıma inanıyordum ve bu yüzden çalışmaya ve çabalamaya devam ettim. Tabii ki bu süreçte bu ülkede özellikle bir kadın sporcu olmak, kadın vücut geliştirici olmak, bir bikini sporcusu olmak bence zor. Yani aslında demiştim ya size, ilkokulda bir zorbalıkla aslında karşılaştım ve böyle geçti. Bu da şöyle, ben okuldan çıkardım, arkadaşlarım birbirleri arasında kararlaştırıp kafama silgi atarlardı. Oyunlarda beni böyle dışlarlardı.
Ben üniversitedeyim, hala spor yapıyorum. Arkadaşlarımdan benzer zorbalıkları görüyorum. Yani bu sözsel olarak bir zorbalık. Niye yapıyorsun bunu? Yapma. Kadın vücut geliştirmez, kadın kas yapmaz. Ya eminim belki aranızda yine de kulağına kötü gelen vardır. Bu vücut geliştirme konusunda kadınların spor yapmasını vesairesinin kötü göründüğünü. Benim için de tabii ki hem ailemden hem arkadaş çevremden çok fazla onay alan bir durum değildi. Tabii ki bazen bu durum insanı yere de biliyor, bu durum insanı olumsuz da etkileyebiliyor. Ama beni hiçbir zaman olumsuz etkilemedi. Beni her zaman kamçılayan bir şey oldu. Yani biri bana bir şey söylediği zaman ben bunu alıp mutlaka motivasyona çevirdim. Ve bu motivasyonu aslında her gün, yani düşünsenize 14 senedir antrenman yapıyorum. 14 senedir her gün kaplumbağa gibi sırtımda yemeklerimi taşıyorum. Gerçekten uzun bir süre. Ama beni farklı kılan bir şey vardı. Yine üniversite zamanlarımda okuyanlarınız var mıdır bilmiyorum ama Doğan Cüceloğlu'nu çok okurdum. Çünkü bir arayıştayım. Ve onun bir sözü hep böyle benim aklımdadır. Her zaman da tekrar ederim kendime. Şöyle söyler, sizi bu dünyada farksız yapmak için gece gündüz çalışan bir dünya var. Ve eğer siz bu dünyada kendiniz olabilirseniz dünyanın en zorlu savaşını vermişsiniz demektir. Ve bu savaş bir kere başladığı zaman hiçbir zaman bitmez. Ben gerçekten kendimin bu zorlu savaşın içinde olduğunu farkına vardığımda ve bu savaşın aslında hiç bitmeyeceğini farkına vardığımda benim için çok şey değişti. Ben o kafasına silgi atılan kızdan bir sene önce podyumda çok güzel, çok yüksek bir platformda kafasına taç takılan bir kız oldum. Çünkü emeklerimin karşılığında dünya şampiyonu oldum, başardım ve kazandım. Tabii ki bu böyle birden olan bir şey değil. Dediğim gibi yaklaşık 10 kere podyuma çıktım, 10 kere yarıştım ve her seferinde biraz daha hırslandım ve elimden gelenin en iyisini yaptım ve başarılı oldum sonunda. Elbette hayatımızda sadece kendimizin başarılı olmasından tatmin olmuyoruz.
Ben bu yolda aslında şöyle düşünün, çok taşlı bir yol vardı ve bu yoldaki aslında taşları kenara iten ve arkadan gelen bir sürü sporcu, bir sürü kadın, genç kız, yaş aralığı 20 ile 55 yaş arasında olan bir sürü kadın aslında bu yolu açtığımı düşündüm. Çünkü bir sürü insan bu hedefle ilerlerken bunun ne kadar zorlu olabileceğini benim aslında onlara yol göstermemle görmüş oldular. Bu tabii ki benim çok gurur duyduğum bir şey bu süreç boyunca. O yüzden çok çok mutluyum. Tabii ki de bu işi yalnız başıma ilerletirken, yani böyle bir şeye kitlenirsiniz, bir motivasyonunuz olur ve hedefinizin peşinden koşarsınız. İlla ki de hedefinizin peşinden koşarken bir durup böyle ya ben ne yapıyorum ya da işte artık koşamayacağım, devam edemeyeceğim dediğiniz anlar vardır. Benim de gerçekten hayallerimin, hedeflerimin peşinden koşarken fiziksel olarak düştüğüm bir an var. Ondan bahsedeceğim size şimdi. Bir gün inanılmaz yorgunum, çok yorgunum. Bir sürü bütün gün koşuşturmuşum vesaire. Gece saat 11-11.30 işten çıktım ve eve gidiyorum. Ama hayallerim var. Yani ne yapıyorsun, niye bu kadar koşturuyorsun, niye bu kadar çok antrenman yapıyorsun, çalışıyorsun diyorlar. Tek bir şey söylüyorum, hayallerim var. Ve ben eve giderken gerçekten fiziksel olarak düştüm. Yani elimdeki protein şeyim bir tarafa fırladı, çantam bir tarafa fırladı. Hakikaten düştüm yani. Ve beni hiç kimse kaldırmıyor çünkü hiç kimse yok o saatte yolda. Tabii ben yine kendi kendimi toparladım, eve gittim, dizlerime buz koydum falan böyle. Çünkü ertesi gün devam etmen gerekiyor. Aslında orada biraz da sorgular oldum yine kendime. Yani dedim, ne yapıyorum acaba? Yani yanlış bir şey mi yapıyorum? Çok yoruluyorum. Gerçekten zor bir şey yapıyorum. Yanlış bir şey mi yapıyorum? Tam bu sorguladığım esnada aslında tam da bana benzeyen biriyle karşılaştım. Yani hayatımızın bazen böyle tam dönüm noktaları vardır ya. Ben orada aslında tam da bana benzeyen biriyle karşılaştım. Ve o da koşmaya devam ediyordu. Onun bana vermiş olduğu güçle beraber ben tekrar koşmaya başladım. Şu anda tabii ki bir sürü insana hitap ediyor olmak, bir sürü insanı sağlıklı bir şekilde spor yaptırabiliyor olmak ve bunu yalnız yapmıyor olmak benim hayatımda çok büyük bir yerde, çok önemli bir yerde. Ya da bilmiyorum sizler için tanınıyor olmak, biliniyor olmak çok mu uzak geliyor ama gerçekten o kadar da uzak olmadığını, doğru adımlar attığınız zaman doğru yerlerde olacağınızı bilmenizi isterim.
Benim bir de çok güzel bir mottom var. Bir de ondan bahsedeyim size biraz. Ben derim ki her gün sabah uyandığımda bugün yeni hayatımın ilk günü. Bana bazen gülüyorlar bunu söyleyince. Ama gerçekten bir düşünün. Her gün uyanıyorsunuz, bugün yeni hayatımın ilk günü diyorsunuz. Ve o güne yeni bir gün gibi başlıyorsunuz. Yani mesela bugün de benim yeni hayatımın ilk günüydü. Şimdi sizler de düşünün, bugün yeni hayatınızın ilk günü ama belki bugünü kaçırmış olabilirsiniz ya da o gün kötü geçmiş olabilir. Yarın ya da güne uyanabildiğiniz her gün sizin için yeni hayatınızın ilk günü olması için bir şans ve bu şansı yakalamayı deneyin derim. Teşekkür ederim.